Bilim, iman, Kur'an sohbetlerimizin ikincisi Allah Celle Celaluhu inkar edilemez konusunda olacaktır. Bu konuyla ilgili iki tane ayet meali okuyacağım. Birincisi, siz ölüler iken size hayat veren Allah'ı nasıl inkar edersiniz? Sonra sizi öldürecek, sonra sizi diriltecek, sonra sonunda ona döndürüleceksiniz. Bakara yirmi sekizinci ayet, meal Necla Yastıman'dan alındı. İkinci ayet, sizi biz yarattık, o halde tasdik etseniz olmaz mıydı? Vaka elli yedinci ayet, yine meal Necla Yastıman'dan. İnsanlık bilim ve teknolojide büyük bir gelişme sağladığı halde en küçük bir hidrojen atomunu ve en küçük bir hücreyi yapamıyor. Hücreyi meydana getiren ağırlıklı olarak karbon, hidrojen ve oksijendir. Bu atomlar cansız iken sadece Allah Celle Celaluhu bunlardan canlı yapıyor. Kendi vücudumuzu düşünelim. Yaklaşık yüz trilyon hücreden meydana gelmiş. Bu hücreler de karbon, hidrojen, oksijen vesaireden meydana gelmiş. Göz olmuş, kulak olmuş, kalp olmuş ve değişik organlar olmuş. Bu atomlar doğduğumuz tarihten bir yıl önce ne haldeydi? Vücudumuzda bugün yenilenen atomlar bir yıl önce neredeydi? Fotosentezle örneğin egzozdan çıkan karbondioksit meyve oldu, ot oldu, otları hayvanlar yedi, et oldu, süt oldu. Bu gıdaları yedik, bizim vücudumuzda bir organ oldu. İşte böyle cansız nesneler iken canlı olduk. Maddeye müdahale edebilen tek varlık insan bir hücreyi yapamıyorsa, tabiatı meydana getiren atomlar kendi kendilerine nasıl yaparlar? İşte bütün atomları yaratan ve her an kontrol eden Allah Celle Celaluhu bizlere soruyor. Allah'ı nasıl inkar edersiniz? Bir dünyayı düşünelim. Dünyanın yaklaşık yaşı dört buçuk milyar yıl. Bugünkü şekli altı devrede gelmiş. dört milyar yıl geriye gidelim. Dünya bir ateş topudur. O gün birisi demiş olsaydı, bu dünyada canlılar olacak, insan olacak, hayvanlar olacak, bitkiler olacak, pınarlar, bahçeler olacak. İnanmazdık değil mi? Ama olmuş.
İşte ateş topundan hayat fışkıran bir dünyayı yaratan Rabbimiz diyor ki, ben sizi öldüreceğim, ölümü inkar edemiyoruz ve kaçamıyoruz ve sonra sizi tekrar dirilteceğim. Sonuç olarak Kur'an vicdanla okunursa inkar olmaz. Hem Allah hem de Kur'an-ı Kerim'in içindeki anlatılanların hiçbirisi inkar edilemez. Bundan sonraki sohbetimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.